Merhaba, finans dünyasının devlerinden biri OYAK Yatırım. Bugün masamızda onların 2025 3. çeyrek raporu var. Rakamlar ne anlatıyor, perde arkasında ne var? Gelin hep birlikte bu raporun şifrelerini çözelim. Evet biliyorum, bu raporlar bazen göz korkutucu olabiliyor. Ama hiç merak etmeyin, adım adım gideceğiz. Önce kim bu OYAK Yatırım diyeceğiz. Sonra kasasında ne kadar güç var, dümeninde kimler oturuyor ona bakacağız. Rakamlara daldıktan sonra bütün bu sistemin nasıl işlediğini görüp en sonunda peki biz buradan ne anlamalıyız sorusunun cevabını vereceğiz. Hazırsanız başlayalım. Peki ilk durak OYAK Yatırım kimdir? Bu sorunun cevabı aslında bize şirketin Türkiye'deki gücünü ve pazarın neresinde durduğunu anlamak için çok önemli ipuçları veriyor.
Şöyle bir kartvizitlerine bakalım. OYAK Yatırım Menkul Değerler AŞ, merkezleri İstanbul Sarıyer'de, yani finansın kalbindeler. Yaklaşık 250 kişilik bir ekipleri var. Bakın bu rakamlar bize şunu söylüyor. Bu şirket hem lokasyon hem de insan gücü olarak sektörün ağır toplarından biri.
Ama sakın OYAK Yatırım'ı sadece İstanbul'da sanmayın. Bakın Ankara, İzmir, Bursa, Antalya hatta Bodrum, Marmaris'e kadar uzanan tam 13 şubelik bir ağdan bahsediyoruz. Bu ne demek biliyor musunuz? Bu sadece biz her yerdeyiz demek değil. Bu Türkiye ekonomisinin kalbinin attığı her noktada o bölgenin nabzını birebir tutabilme kabiliyeti demek. Çok stratejik.
İyi güzel her yerdeler. Peki ne yapıyorlar? Yani bu şirketin asıl gücü nereden geliyor? Gelin şimdi şirketin motor kaputunu açalım ve onları bu kadar güçlü kılan o yetkilere, yani ne işler yapabildiklerine bir bakalım.
İşte bütün sır bu iki kelimede saklı. Geniş yetkili. Peki bu ne demek? Şöyle düşünün, bu finans dünyasının master anahtarına sahip olmak gibi bir şey. Neredeyse girmek istedikleri her kapıyı açan, onlara inanılmaz bir hareket alanı sağlayan bir ünvan bu.
Peki o master anahtar hangi kapıları açıyor? İşte bu tablo bize onu gösteriyor. Bakın, sizin benim gibi bireysel yatırımcıların hisse senedi alım satımından tutun da devasa bir şirketin halka açılmasına kadar, yani halka arzına kadar aklınıza gelebilecek neredeyse bütün finansal hizmetleri verme lisansları var. Yelpaze gerçekten çok geniş.
Tamam, ne kadar güçlü olduklarını anladık. Peki bu kadar büyük bir gemiyi kim yönetiyor? Dümenin başında kimler var? Gelin şimdi biraz da şirketin mutfağına, yani sahiplik yapısına ve yönetimine bakalım.
İşte bu grafik belki de hikayenin en kilit noktası. Bakın, şirketin neredeyse %70'i kime ait? Ordu Yardımlaşma Kurumu'na. Yani hepimizin bildiği adıyla OYAK'a. Bu ne anlama geliyor? Bu arkanızda sadece finansal bir devin değil, aynı zamanda Türkiye'nin en köklü ve güvenilir kurumlarından birinin olduğu anlamına geliyor. Bu çok büyük bir güç.
Anlaşılan 2025 yılı yönetim katında oldukça hareketli geçmiş. Mart ayında bir genel kurul yapılıyor ve yeni yönetim kurulu seçiliyor. Ama asıl büyük hamle Ağustos'ta geliyor. En tepeye, yani yönetim kurulu başkanı ve yardımcılığına yeni isimler atanıyor. Biliyorsunuz bu tür tepe yönetim değişiklikleri genellikle yeni bir dönemin, taze bir vizyonun ve farklı stratejilerin habercisi olur.
Peki, tamam. Yapı sağlam, yönetim yenilenmiş. Bütün bunların rakamlara yansıması nasıl olmuş? Geldik herkesin en çok merak ettiği bölüme. Hadi şirketin finansal karnesini bir açıp bakalım.
Ve karşımıza çıkan ilk rakam dudak uçuklatıcı. 22.2 milyar Türk lirası. Bu, şirketin toplam varlıklarının büyüklüğü. Yani yönettikleri paranın, sahip oldukları değerlerin toplamı. Bu ölçekte bir güç, piyasada ne kadar etkili olabileceklerinin de bir göstergesi aslında.
Varlıklar tamam da peki şirketin kasasına net olarak ne girmiş? 2025'in ilk 9 ayında 202.2 milyon lira net kar elde etmişler. Şimdi bu rakam tek başına bir şey ifade etmeyebilir ama asıl hikaye bu rakamı bir önceki seneyle yan yana koyduğumuzda başlıyor. Hazır mısınız? İşte raporun en vurucu kısmı tam olarak burası. Bakın, bir önceki yıl yani 2024'ün aynı döneminde şirket 382.5 milyon lira zararda, bir yıl sonra ise 202.2 milyon lira karda. Yani eksiye düşmüş bir bilançoyu alıp sadece bir yılda yarım milyar liranın üzerinde bir sıçramayla artıya geçirmişler. Bu inanılmaz bir geri dönüş hikayesi. Peki bu başarı tesadüf mü? Hayır. Bakın bu grafik ne diyor bize? Borç bölü öz kaynak oranı düşmüş. Yani daha az borçlanıp kendi kasalarını daha çok güçlendirmişler. Bu şu demek, sadece günü kurtarmıyorlar, aynı zamanda şirketin temellerini, finansal sağlığını da sağlamlaştırıyorlar. Akıllıca bir hareket. Ama OYAK Yatırım'ı tek başına bir oyuncu olarak düşünmek büyük resmi kaçırmamıza neden olur. O aslında çok daha büyük bir yapının, bir ekosistemin tam merkezinde duruyor. Gelin şimdi o ekosistemin diğer parçalarına da bir göz atalım. Bakın, OYAK Yatırım'ın altında başka şirketler de var. Bir yatırım ortaklığı, tamamen kendilerine ait bir portföy yönetim şirketi, bir sigorta şirketi, hatta bu sigorta şirketinin Londra'da bile bir ofisi var. Yani bu tek bir gemi değil, adeta bir filo. Her biri farklı bir alanda uzmanlaşmış ve hepsi OYAK Yatırım'ın kaptanlığında ilerliyor.
Peki bir sürü şey konuştuk, rakamlara baktık, yapıları inceledik. Günün sonunda aklımızda ne kalmalı? Gelin OYAK Yatırım raporunun özetini çıkaralım.
Birincisi, arkasında OYAK gibi, kaya gibi sağlam bir destek var. İkincisi, o geniş yetki sayesinde piyasanın hemen her alanında oyun kurabiliyorlar. Üçüncüsü, 2025'te tepe yönetimi yenilenmiş, taze kan gelmiş. Dördüncüsü ve belki de en önemlisi, o müthiş finansal geri dönüş. Zarardan kâra geçmişler. Ve son olarak tek başına değil, sigortadan portföy yönetimine uzanan geniş bir ekosistemin parçası.
Peki bütün bunları bir araya koyunca ortaya nasıl bir resim çıkıyor? Arkasında dev bir güç var, yönetim yenilenmiş, bilançoyu zarardan kâra çevirmişler. O zaman sormak lazım, OYAK Yatırım Türkiye'nin finansal geleceğinde acaba nasıl bir rol üstlenecek? Bu sorunun cevabını hep birlikte izleyip göreceğiz. Vakit ayırdığınız için teşekkürler.